Bu topraklara barışla birlikte huzur ve sükunet geleli epey bir zaman oldu. Irkların güçlerini birleştirmesiyle insanoğlunun bitmek tükenmek bilmeyen azmi ve arzusuyla yeni kervan yolları bulmak için amansız çöller geçildi. Aşılamayan uçsuz bucaksız dağlar aşıldı. Yeni kervan yollarında yapılan ticaretle her geçen gün insanoğlu gücüne güç katmaya devam etti. Güç arzusu insanoğluna hiçbir korkuyu yaşatmıyordu. Ta ki bir gün gerçek gücün sahibiyle tanışana kadar. Hüküm sürdüğü Roc Dağı'nın dev hükümdarı, kendisini rahatsız eden tüm canlılara meydan okumaya geliyor. Roc macerası şimdi Silkroad Online Türkiye'de.